İlgilendirmez, seni hiç ilgilendirmez. İçtiğim her şey, gezdiğim yerler seni hiç ilgilendirmez. Konuşur herkes, paralar nereden seni hiç ilgilendirmez. Seni hiç ilgilendirmez, seni hiç ilgilendirmez.
Kaldıramazsın biz gibisini. Bütün vizyonun bir günlük birikimi. Ya. Tek elim senden elli tane yetiştiri. Konuştum bir sikim yemiş gibi. Ya. Bu ne biçimmiş, bu kadar cahilse nasıl bir nesili değiştirir? Patronların bizi çekiştirirken o dinleyicilerin eleştiri. Bir zararı yok. Konuşur boşuna yanlış bildiğini. Sesini duydukça derim susturun şu ağzını siktiğimi. Yeter. Çocuklar inandı gücüne, bir anda kendinde inandın değil mi? Sonuçta el siki görmeyen bina sanar demişler kendi kini. Bu acıttı değil mi? Gerçekler ağır. Yok et şu beynindekini. Bizde çok daha iyisi var. Anlamam sizi seveni. Değilse sağ. Yıldızlar evi daha fazla bağır. Duymadım seni, aşağıda kal. Tek becerin laf, düzgün kal. Hepsine rağmen düzgün kal. Ayrılır yolumuz sonunda. Sen düştüm san, düzgün kal. Hepsine rağmen düzgün kal. Ayrılır yolumuz sonunda. En çok da bu gider zoruna.
İlgilendirmez, seni hiç ilgilendirmez. İçtiğim her şey, gezdiğim yerler seni hiç ilgilendirmez. Konuşur herkes, paralar nereden seni hiç ilgilendirmez. Seni hiç ilgilendirmez, seni hiç ilgilendirmez. İlgilendirmez, seni hiç ilgilendirmez. İçtiğim her şey, gezdiğim yerler seni hiç ilgilendirmez. Konuşur herkes, paralar nereden seni hiç ilgilendirmez. Seni hiç ilgilendirmez, seni hiç ilgilendirmez. Hiç sevemedim kan görmeyi, beni canavarlaştıran hisse vuruldum. Bulamadım uyacak deli gömleği, çıplak gittim kliplere dostum.